Herkese merhabalar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Aynen. Bugün arkadaşlar videomuzda Çarkıfelek slime yapacağız. Ama Çarkıfelek slime'ı değişik bir yöntemle deneyeceğiz. Ee, şöyle olacak. Çarkıfeleği çevireceğiz. on tur puan biriktireceğiz. Ve biriktirirken de buradan istediğimiz puanın altına ne yazıyorsa onları kullanacağız. Tamamen şans yani. Mesela bin puanın altında iyi bir şey. Ya da işte ne bileyim iki yüz puanın altında çok iyi bir şey falan yazıyor da olabilir.
Eskiden ürünlerin üzerine yazıyorduk. Bu malzemelerin üzerine puanlama yapıyorduk ama şimdi e, Vakvak ablanın da dediği gibi bin iki yüz ellinin altında belki pas var. E, belki bingo var ya da ne bileyim e, su var. Yani hiçbir şey bilmiyoruz arkadaşlar.
Ama onları açabilmemiz için on tur Çarkıfelek'te puan biriktirmemiz gerekiyor. Yoksa açamayacağız.
Evet arkadaşlar, küçük büyük kap için hemen e, pardon, <laughs> ben para atacaktım ama bunu da bu şekilde yapıyorduk.
Ben çevirdim bile.
Doğru. Evet. dört yüz puan.
dört yüz.
İflas gelseydi
Gerçekten ben iflas gelecek sandım.
sekiz yüz puan. Ee, lütfen kapları değişelim bir zahmet.
Hadi yine iyi günündesin.
<laughs> İnşallah bu şekilde devam eder. Evet.
Ben başlayayım çevirmeye. Birinci tur.
Tamam, sen başla bakalım.
Direkt kullanabiliriz, biriktirebiliriz.
Arkadaşlar puanları da iyi takip edin. Kimse kimseye
Evet, özellikle Fatih abiniz bana hile yapmasın.
hile yapmıyor. altı yüz puan.
altı yüz puanım var. Ben açmak istiyorum altı yüzü direkt.
Hadi bakalım.
Verebilir misin oradan?
altı yüz puanı mı kullanacaksın?
Evet.
Olur.
Evet arkadaşlar, <laughs> açıyorum.
Arkasını çevireceksin. Hayır, arkasını da, evet.
Öyle mi? Pardon.
Oje.
Oje.
Boştan yere gitti puanı.
Ya gele gele altı yüz puanlı oje geldi.
<laughs> Şöyle koyabilirim.
Ne renk alayım oje? Şu kırmızıyı alabilir miyim? Çok uzakta kaldı biraz bana malzemeler. Bugünkü videonun çekimi bayağı büyük ve geniş.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir saniye. Bu sefer bol malzemeli bir çarkıfelek yapalım dediğimiz için her yer malzeme doldu arkadaşlar.
Ay bol, bol malzeme konuşamadım. Bol malzeme deyince aklıma ne geliyor tahmin edin. Söylemeyeyim de.
<laughs> Boş ver bence de. Ne yaptın, o kadar çok fazla değil mi o?
Ama çok güzel olacak.
Tamam, ben e, çeviriyorum hemen. Birinci turdayız arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bakalım ne gelecek, ne gelecek. iki yüz. Tamam, ben de açacağım. Ben de iki yüz açmak istiyorum.
Kesin altında iyi bir şey var. Kesin yani.
El sabunu.
Of tamam, çok iyi değilmiş.
Çok da iyi bir şey yokmuş yani.
Ben çeviriyorum.
Biz herhalde biriktirmeden böyle açıp açıp gideceğiz. Dayanamıyorum ben. altı yüz. altı yüzlük bir şey var mıydı?
altı yüzlük bir şey alamıyorsun şu anda.
Bir tane vardı. Açtım. Ben o zaman,
Ha, alabiliyorsun aslında, üç yüzlük, dört yüzlük, yani hepsinden alabilirsin.
e, ben o zaman üç yüzü açacağım.
Tabii uzanayım şöyle.
Çeviriyorum. Bingo! İstediğimi mi seçiyorum?
Hayır, bingo iflas şeyine giriyor burada.
Ha, hayır işte bile.
<laughs> Of arkadaşlar ya.
Bingo, istediğimi seçiyorum. <laughs> üç yüz puanım kaldı bu arada.
Evet.
Ee, ne seçsem diye bakıyorum arkadaşlar. Ee, bolca oje döktüm gördüğünüz gibi. Ee, tıraş köpüğü istiyorum. Çok mantıklı.
Tıraş köpüğü. Tabii.
Gerçekten.
Of of. Her zamanki gibi başladı Vakvak ablanız şansla. Evet, hemen başlıyorum. Benim puanım var mı şu anda? Sıfır mıyım ben?
Hayır, sıfır sıfır.
Hepsini kullandım mı?
Evet, benim üç yüzüm var.
Ee, dört yüz puan. Ben bir şey kullanmayacağım bu tur. Biriktirmek istiyorum arkadaşlar.
Tamam. Ben çeviriyorum. Üçüncü tur mu bu?
Evet. dokuz yüz.
Evet, dokuz yüz. üç yüzüm daha vardı. Ne oldu? bin iki yüz yaptı. Ee, bin iki yüze ben... bin iki yüzlük bir şey var mı?
bin iki yüzlük bir şey var. Yani istersen bozuk bozuk da alabilirsin.
Hayır, direkt bin iki yüz var mı?
Ee, bakıyorum hemen. Direkt bin iki yüz yok. bin iki yüz.
O zaman bin alacağım.
Tamam, alabilirsin oradan. Ulaşamıyoruz arkadaşlar.
Direkt çevirdim ve şampuanı gördüm, dayanamadım.
<laughs>
Dayanamadım yani. Şampuan nerede?
Ee, şampuan buradaymış.
Şurada. Sarı. Tamam, sende sıra.
Evet. Bakıyorum. iki bin. <laughs> Mükemmel.
Şansa gel ya.
Şimdi arkadaşlar çok güzel bir şey yapacağım. Vakvak ablanıza hiç kart bırakmamaya çalışacağım. yüz alıyorum.
Ya saçmalama.
<laughs> altı yüz elliyi alıyorum.
Bir saniye, yedi yüz elli yaptı.
yedi yüz elli yaptı. beş yüzü alıyorum.
bin iki yüz elli.
Ee, bin iki yüz elli yaptı. Orada bir altı yüz var. altı yüzü alıyorum.
dört yüz o.
Şey dört yüz pardon.
bin üç yüz elli, bin altı yüz elli.
<laughs> bin altı yüz elli, üç yüz elli mi kaldı? üç yüz elli.
Hayır, iki bin dört yüzün var.
Ha, iki bin dört yüzüm varsa o zaman kaç kaldı şu anda?
bin altı yüz elli yaptı. Ee, şimdi geldi hesapla.
<laughs>
<laughs> Benim engin matematik bilgimle.
üç yüz elli, yedi yüz elli, yedi yüz elli arkadaşlar, yedi yüz elliye bakayım ne alabilirim.
<laughs>
Bunu da alıyorum, tamam. Tüm puanımı bitirdim.
yedi yüz elli mi o?
Evet.
Evet, bitirdim.
Şimdi sizin için tek tek bunları açıyorum arkadaşlar.
Of.
Su.
Su.
Hemen suyumu ekliyorum.
Çok büyük şey yaptın yani. Ayıp yap.
<laughs> Evet. Saç kremi.
Oh.
Mükemmel.
Bence hiç de mükemmel değil.
Saç kremi de alayım. Hayır, bence hepsi harika.
Şu an algı yaratıyor çok güzel yapıyorum diye.
Evet, saç kremi de döktüm. altı yüz elli açıyorum. Bingo. Oo. Buna da tıraş köpüğü tabii ki arkadaşlar. Bol dök diyorlar yorumlarda, ben de bol döküyorum.
Tamam, yeter yeter.
Başka şunu açıyorum. Pas. Neyse, bu kadarın içerisinde.
İyi oldu.
Evet. Kar spreyi.
Pars değil.
Gayet güzel şeyler aldım. Evet.
Tamam, sıra bende.
<laughs> Ben hepsini kullandım mı puanımın?
Evet.
Sanki bir hile oldu gibi orada ama olmadı mı?
Hayır, bitti.
Tamam. bin puan. Of. bin puan geldi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an ben şoktayım. bin puan geldi. iki yüzüm daha var. Ee, bin iki yüz puanım oldu. Ne alsam ne alsam diye kara kara düşünüyorum yani.
Malzeme kalmadı bence zaten alabileceğim.
Of tamam, şu an bir şey almayacağım. Sen çevirir misin?
Çeviriyorum. Evet arkadaşlar, boya. Sizin için güzel bir dedim.
İnşallah şöyle yüz falan gelir dedim. <laughs> iki yüz geldi.
Puan da.
Şu an hiçbir şey alamıyorsun zaten değil mi?
Evet ya, çok acaba fursça mı harcadım ki?
Ben beşinci turumu çevirdim. bin iki yüzüm vardı. Lütfen düzgün bir şey. altı yüz.
iki yüz.
iki yüz.
Hayır, iki yüz arkadaşlar.
Tamam, iki yüz.
iki yüz evet.
Evet, doğru söylüyorsun. Ee, bin iki yüz. iki yüz daha bin dört yüzüm oldu.
bin dört yüz puan oldu. Bence bin dört yüzü al, harca bitsin.
Ee,
Bence güzel bir şey var onun içerisinde.
hayır almayacağım. Bir daha çevireceğim.
Onun içerisinde boya var bence. Hissediyorum.
Hayır, ben bir daha çevirmek istiyorum.
Tamam.
Aklımda bir şey var.
Evet arkadaşlar.
Evet, bu arada iflas gelirse biterim.
<laughs> Ee, yedi yüz.
Of ya, inşallah gelmez. iki yüzün daha vardı. dokuz yüzün oldu.
dokuz yüzü almak istiyorum ben. Boya, umarım boya vardır.
Ya hemen de aldı.
Evet. Açıyorum. Arap sabunu. Tüh. Ya Arap sabununu bir türlü sevemiyorum arkadaşlar.
Şimdi bir şey diyeceğim. Benim bin dört yüz puanım var. Eğer iflas gelirse oturup ağlayacağım.
Bence iflas gelecek arkadaşlar.
Hayır.
Şöyle Arap sabununu koy.
Lütfen, lütfen, lütfen gelmesin.
bin puanlı Joker, bin puan.
bin puan mı?
Tam şu an karşıdan bakıyorum.
Evet.
Gerçekten bin puan.
Maalesef bin puan arkadaşlar.
bin dört yüzüm vardı. Ne yaptı? iki bin dört yüz.
iki bin dört yüz yaptı. Bakalım benim stratejim mi tutacak? Vak Vak ablanızın stratejisi mi tutacak?
Şimdi iki bin dört yüzü tabii ki kullanacağım arkadaşlar. Tabii ki kullanacağım. Şimdi şu sekiz yüzü bir alacağım. yedi yüzü de alabilir miyim?
Tabii.
Ne yaptı? Bir şey diyeceğim.
bin beş yüz yaptı.
Ee, bin beş yüz yaptı.
dokuz yüzün kaldı.
sekiz yüz elliyi alabilirim değil mi? O zaman.
Evet. Eyvah, çok yüksek rakamlar kaldı.
bin altı yüz, iki bin üç yüz elli, iki bin üç yüz elli. elli puanım kaldı.
elli puanın kaldı, evet.
Tamam, elli puanım kaldı. Bunları hemen açıyorum ben. Evet, şimdi açıyorum. sekiz yüz elli ile başlayacağım. Hadi bakalım. Deniz kumu süper bence.
Deniz kumu orada.
Hepsini sırayla alacağım. Bir açayım önce deniz kumu. Ee, diğerini açıyorum. yedi yüzü. Tıraş köpüğü. Onu kullanmıştım aslında.
Süper. <laughs>
Deniz kumu, tıraş köpüğü ve sonuncusu kinetik kum.
Kinetik kum süper, boya çıkmadı arkadaşlar.
Zaten ojem var ya benim.
Olsun. Oje çok fazla bir şey olacağını sanmıyorum.
Deniz kumu. Ee, tıraş köpüğünü alabilir miyim?
Tabii. Kullanmak zorundayız hepsini zaten. Sen onları eklerken ben çevirmek istiyorum.
Bir saniye ben ekleyeyim de.
Çevirdim bile. <laughs> Of. Bin mi geldi arkadaşlar? Evet evet, bin geldi sanki.
Hayır, dört yüz.
Bakayım şöyle.
dört yüz ben görebiliyorum.
dört yüz. <laughs> dört yüz ne kadar puanım oldu? bin üç yüz puanım.
Hiç puanın yok. dokuz yüzünü kullanmıştın zaten.
<laughs> Kullandım mı?
Evet, az önce kullandın.
Eyvah. E, dört yüze ne var? Aa, bu varmış. Evet, dört yüze bunu açsam mı arkadaşlar?
Hayır, o dört yüz değil. Yerine bırakır mısın lütfen?
Oh, tabii bıraktım. Of arkadaşlar, çok stresliyim.
Gördüğünüz gibi Fatih abimiz hep hile peşinde. Hep hile peşinde.
Çok stresliyim. Hemen devam edebilirsin.
Ben çeviriyorum. Yedinci turdayız. Evet, yedinci tur. elli puanım var.
Evet. iki yüz.
Of, iki yüz elli.
Joker gelecek diye çok korktum. Alıyor musun bir şey?
Hayır, zaten bir şey mi var alacağım?
Küçüklerin hepsini bitirdik.
Hep senin yüzünden.
Evet. bin beş dört yüz geldi. Ne kadarım oldu?
sekiz yüz. Hala bir şey alamam.
Tamam, ben yine şansımı deneyeceğim. Alıyorum.
Aa, var mıymış?
<laughs> Hadi boya, hadi boya, boya. Of. Jöle arkadaşlar.
beş yüz elli miydi o?
Evet. Jöle de atıyorum. Boya arkadaşlar. Tek istediğim şey boya benim şu anda. Bu slime'ı en güzel yapacak şey boya.
Evet.
Sekizinci turu çeviriyorum. iki yüz elli puanım var.
Çok hızlı çevirdim.
Lütfen şöyle bir joker gelse de. Hep senin yüzünden küçüklerin hepsini bitirdin. Bize bir şey.
dokuz yüz. İnanmıyorum.
iki yüz elli daha ne yaptı? bin yüz elli.
bin yüz elliye hiçbir şey alamıyorsun. <laughs> Evet. Çeviriyorum arkadaşlar. Hadi arkadaşlar bir iki bin. Of.
iki yüz ellinin vardı. iki yüz daha dört yüz elli yaptı.
dört yüz elli puanım var. Hiçbir şey alamıyorum arkadaşlar. Bu gerçekten çok zorlu bir çarkıfelek oldu.
Dur. Son iki tur arkadaşlar. Fatih abinizin <laughs> sayesinde şu an hiçbir şey alamıyoruz. Bir tane büyük puan almış olsaydı o puanları şu an paylaşıyor olacaktın.
<laughs> iki yüz.
Ne yaptı? bin yüz elli, iki yüz daha bin üç yüz elli.
Çok güzel. bin üç yüz elli, bin iki yüz elli alabiliyorsun. bin üç yüz alabiliyorsun.
Hadi şimdi bin üç yüzü mü alsam, bin iki yüz elli mi alsam? bin üç yüz elli, bin üç yüzü istiyorum. Son tur zaten.
Tabii. bin üç yüz.
Çeviriyorum. elli puanım kaldı. Piril.
Çok güzel. Boyayı o da bulamadı arkadaşlar.
Benim zaten boyam var, sen düşün.
Olsun. Oje ile çok güzel olacağını sanmıyorum.
Çevirebilirsin.
Bu son tur mu?
Hayır. Bir tur daha var.
Tamam. Hadi boya arkadaşlar. Boya, boya iki bin gelsin. iki bin. Ne kaç puanım var benim?
dört yüz elli.
dört yüz elli, bin dört yüz elli arkadaşlar. bin iki yüz elliyi almak istiyorum ben. bin iki yüz elli içim ısındı. Bakıyorum. Oo!
Oh! <laughs>
Oh! İnanmıyorum. İnanmıyorum.
iki yüz puanın kaldı.
İnanmıyorum. İnanmıyorum. Bunu bıraksam olur mu yerine?
Hayır.
Olmaz. Of.
Son tur Fatih. Benim elli puanım var. Senin iki yüz puanın var. Son tur.
Ben bir kez daha çevirecek miyim?
Evet, son tur. Bir ben bir sen.
Tamam. Evet, son tur arkadaşlar. Hala şansım var. iki bin alırsam eğer bin dört yüzde aklım kaldı benim. Pas. Pas.
Gerçekten böyle bir uğursuzluk yok ya.
Pas. <laughs> Kaç puanın vardı senin? Alamıyorsun hiçbir şey.
elli puan. Ne yapayım elli puanı? Bitti.
Evet.
Hepsi senin yüzünden.
Evet arkadaşlar. iki bin, iki bin, iki bin, iki bin.
İnşallah iflas gelir.
iki bin geliyordu. Of.
sekiz yüz. Fatih'im iki yüz puanım var. bin puanla hiçbir şey alamıyorsun.
bin puanla hiçbir şey alamıyorum ya.
Şu iki binin yarısını mı alsan? <laughs>
Arkadaşlar bin dört yüze bakmak istiyorum. Neydi? Neydi? Of.
Boya.
İnanmıyorum.
Gerçekten. <laughs>
İkisi arasında kalmıştım.
Gittin pas aldın ya.
Gitti. Evet arkadaşlar, şimdi çarkıfeleği kaldırıp slime'larımızı hemen yapmaya başlıyoruz.
Aynen.
Şu son sayıların içinde ne var?
Evet.
Onlara bakalım bir.
Tabii.
bin dört yüzde boya varmış.
iki binde strafor varmış, köpük.
Bebek şampuanı. bin beş yüzde ne varmış?
Şampuanı.
Sim.
Sim. En güzeli buymuş.
En önemli şey <laughs> boyaydı.
Boya. Neyse şimdi ya yine renksiz oldu ya.
Senin orada elli tane şey alacağını.
Benim hayatım renksiz ya. Evet, biraz e, gereksiz harcadım puanlarımı. Ama bu oyunda öğrenmiş oldum.
Benim slime'ımın da rengi muhteşem oldu zaten. <laughs> Deniz kumu da var ya içinde, bir de kinetik.
Of. Neyse, kıvamını iyi tutturup seninkinin önüne geçirebilirim. Çünkü benimki de
Allah'tan bir sürü oje dökmüşüm. Bir sürü döktüğüm halde pembe oldu yani.
kar beyazı oldu.
Evet arkadaşlar, slime'larımız hazır.
Evet, bence renksiz olmasına rağmen kıvamı mükemmel oldu.
Ama tabii renk önemli.
Ne kadar önemli bilmiyorum.
Her gün her gün beyaz slime yetti artık.
<laughs> Yani bu benim şanssızlığım arkadaşlar. Bence pofuduk pofuduk bir slime oldu. Kar beyazı arkadaşlar. Bakın.
Bence benimkinde hem kinetik kum hem deniz kumu, böyle dokusu bir değişik oldu zaten. Gördüğünüz gibi şöyle yapıyorum.
Bakın. Pofuduk pofuduk bir slime. Hatta şöyle bir kez de mıncıklayalım. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, <laughs> aynı anda söyledik. Oyunumuzu ve kimin slime'ını beğendiğinizi yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Videolarımızı izlediğiniz için ve destek olduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Yorumlarınız için çok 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 teşekkür ederiz.
Evet, hepsine cevap yazamıyoruz. Çok üzgünüm ama elimizden geldiğince cevaplamaya çalışıyoruz. Gerçekten mükemmel yorumlar yazıyorsunuz ve bizi çok mutlu ediyorsunuz. Hepinize çok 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 teşekkür ederiz. Sizlerle olmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın, mutlu kalın arkadaşlar.
Bay bay.